Yeşaya kitabı 62. Bölüm. Zaferi ışık gibi parlayıncaya, kurtuluşu meşale gibi yanıncaya dek, Siyon uğruna susmayacak, Yeruşalim uğruna sessiz kalmayacağım. Uluslar senin zaferini, bütün krallar görkemini görecek. Rabbin kendi ağzıyla belirlediği yeni bir adla anılacaksın. Rabbin elinde güzellik tacı, Tanrı'nın elinde krallık sarığı olacaksın. Artık sana terk edilmiş, ülkene virane denmeyecek. Bunun yerine sana sevdiğim, ülkene evli denecek. Çünkü Rab seni seviyor, ülken de evli sayılacak. Bir delikanlı bir kızla nasıl evlenirse, oğulların da seninle öyle evlenecek. Güvey gelinle nasıl sevinirse, Tanrın da seninle öyle sevinecek. Ey Yeruşalim, surlarına bekçiler diktim, gece gündüz hiç susmayacaklar. Ey Rab'be sözünü anımsatanlar, Yeruşalim'i pekiştirene, onu yeryüzünün övüncü kılana dek, durup dinlemeden Rab'be yakarın, ona rahat vermeyin. Rab sağ elini, güçlü kolunu kaldırıp ant içti. Tahılını bir daha düşmanlarına yedirmeyeceğim. Emek verdiğin yeni şarabı yabancılar içmeyecek. Tahılı devşiren yiyecek ve Rab'be övgüler sunacak. Üzümü toplayan şarabını kutsal avlularımda içecek. Geçin, geçin kent kapılarından. Halkın yolunu açın. Toprak yığıp yol yapın. Taşları ayıklayın, uluslar için sancak dikin. Rab çağrısını dünyanın dört bucağına duyurdu. Siyon kızına, işte kurtuluşun geliyor deyin. Ücreti kendisiyle birlikte ödülü önündedir. Siyon halkına, Rabbin fidye ile kurtardığı kutsal halk diyecekler. Ve sen Yeruşalim, aranan, terk edilmemiş kent diye anılacaksın.